Merhaba arkadaşlar, ben Çağlar. Bugün sizlerle yine güzel bir intro hazırlayacağız. Az önce izlediğiniz arama motorunda kelimeyi yazıp kendi logomuzu, web sitemizi çıkartma olan introyu hazırlayacağız. Her zamanki gibi ben dosyayı videonun açıklama kısmına link olarak bıraktım. Bu linke tıkladıktan sonra 5 saniye bekleyip reklamı geç diyorsunuz ve free download diyerek indirebiliyorsunuz. Dosyayı indirdiğiniz gibi RAR'dan çıkartıyoruz. Her zamanki gibi RAR'ı açıp ilk işlem olarak fontu yüklüyoruz. Roboto fontunu çift tıklıyorum. Fontu yükle diyorum. Ve işaret olanı yükledikten sonra yükleme işlemi tamamlandı. Daha sonra arama motoru After Effects programını açıyoruz. Evet, dosyamız açıldı. Bu introda yapacağımız 3 işlem var. İlk önce arama motoru kısmındaki bu yazıyı değiştireceğiz. Daha sonra kanal adı yazan yere ya logomuzu ya site adresimizi yazacağız. Hemen başlayalım isterseniz. Arama motoru kutusunun içindeki arama kutusunu tıklıyorum ve burada istediğinizi yazın yere. Ben kendi isteğime göre örneğin ücretsiz intro nasıl yapılır olarak yazıyorum. Yazdım ancak arama motorunda bu biraz ortada çıkacağı için görüntü çok hoş olmayacak. Ben bunu biraz sola çekmeyi düşünüyorum. Mouse sekmesine tıklıyorum. Bunu biraz sola doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi tam baş kısmına geldi. Şimdi diğer kısım olarak buraya kanal adımı ya da site adresimi yazacağım. Kanal adını yazan yere logo kısmını seçmemiz gerekiyor. Burada isterseniz kanal adının yerine isminizi yazabilirsiniz. Caglar Akcam örneğin. Bu şekilde. Ama ben buraya logomu koymayı düşünüyorum. Hemen File deyip Import deyip tekrar File deyip buraya koymam gereken logoyu seçiyorum. Open diyorum. Logomuzu aşağı doğru sürüklüyorum ve biraz küçültmek istiyorum. Transform'dan skala kısmını sola doğru çekerek logomu küçültüyorum. Gördüğünüz gibi logom geldi. Hemen diğerini kapatıyorum ve alan dosyasına giriyorum.
Logom geldi ama biraz yukarıda oldu. Bunu biraz aşağı almam gerekiyor. Her zamanki gibi mouse sekmesine tıklıyorum ve aşağı doğru çekiyorum. Yine alan dosyasına geldim. Sürükleyip geldiğinde gayet güzel oldu. Biraz daha aşağı çekersem sanki daha da güzel olacak. Evet. Alan dosyası gayet güzel oldu. Logomu hallettim. Şimdi bir de slogan ya da web sitesi yazan yere kendi web sitemi yazacağım. Site adresi yazan kısma caglarakcam.com diyorum ve bu kısımda işimi bitiriyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. İşlemimiz tamamlandı. Ama sadece bu işlemle bitmiyor tabii ki. İsterseniz buradaki renkleri de değiştirebilirsiniz. Mesela bu mercek kısmını ve şuradaki kısımları rengini değiştirebiliyorsunuz. Ben size hemen onu da göstereyim. Burada General Settings kısmında seçip Efekt kontrol kısmına geliyorsunuz. Bazılarınızda bu efekt kontrol açılmıyor olabilir. Hemen Open Effect Control dediğinizde bu kısım direkt gelecektir. Burada FX'lerin altına tıkladığınız zaman renk ayarları geliyor. Bu gördüğünüz dört rengi ben değiştirmek istiyorum. Kendi renklerimi koyacağım. Onun için hemen şuradan renkler kısmını açıyorum. Ana rengimi seçiyorum. Ctrl C ile kopyaladım. İlk rengimi değiştiriyorum. Ctrl V yaptım. Bu kısım değişti. Diğeri ikinci kısım. Ben orayı ellemeyeceğim. Üçüncü kısma geçiyorum. Onu da aynı renk yapıyorum. Bir diğerinde hemen koyu rengi seçiyorum. Ctrl C diyorum. Diğerini de açıyorum ve o kısımları da siyah yapıyorum. Ctrl V ve Ctrl V. Bu kısımda işim bitti. Şimdi mercek kısmını da diğer renki seçiyorum. Ctrl C ve mercek renginde kendi rengimi koyuyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel. İstediğim renklerde bir intro oldu. İşlemimiz tamamlandı. Burada yapmamız gereken başka bir işlem kalmadı. Şimdi render alma işlemine geçiyorum. Composition kısmından Add to Render diyerek render ayarlarına geldim. Her zamanki gibi render settings ayarlarına dokunmuyoruz. Output model kısmında format QuickTime olarak seçili bırakıyoruz. Channel kısmında RGB alpha diyerek OK diyoruz. Daha sonra kaydetmemiz gereken yeri seçip render diyerek işlemi bitiriyoruz.
Evet, render işlemimiz tamamlandı. Her zamanki gibi dosya boyutuna bir bakalım. Alan dosyasına bilgi ver diyorum. Ve yaklaşık 1 GB'lık bir dosya oldu. Hemen bunu kalitesini düşürmeden boyutunu düşürme işlemine geçeceğiz. Adobe Premiere Pro'yu açıyoruz. Program ilk kısmını kapatıyorum. File deyip, New deyip, Project diyerek yeni bir dosya açıyorum. Dosyayı masa üstüne seçip ayarlayabilirsiniz. Dosyamız açıldı. Bu kısmında tekrar File deyip Import diyerek hazırladığımız dosyayı Adobe Premiere Pro'nun içine atıyorum. Buradan da sürükleyip timeline'a bırakıyorum. Daha sonraki işlem olarak File, Export, Media diyerek yeni bir çıktı alma işlemine geçiyorum. Burada format kısmını tekrar QuickTime olarak seçiyorum. Bu kısımda HD 1080p 29 fps seçiyorum ama 29 fps değil dosyanın boyutu. Yaklaşık 60 fps olarak ayarladım ben bunu. Buradan frame rate kısmını 60 seçerek ayarlıyorsunuz. Daha sonra da kaydetmeniz gereken yere masa üstüne intro diyerek save dedikten sonra export diyoruz ve işlemi tamamlıyoruz. Evet, render işlemimiz de tamamlandı. Hazırladığımız dosya yaklaşık 1 GB'dan 1.5 MB'a düştü ve kalitede hiçbir değişiklik olmadı. Evet. Hepsi bu kadar. Basit ve kolay bir şekilde siz de istediğiniz gibi introları hazırlayabilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kafanıza takılan soruları da yorum kısmına yorum olarak atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.